Coach Özhan'ın Vlog köşesinde bu hafta sizlerle beraber aslında erkekleri kadınlardan soğutan nedenlerden bahsedecektik ama malumunuz son haftalarda ve ne yazık ki ülkemizde bitmek tükenmek bilmeyen kadınlara karşı bir şiddet, hayvanlara karşı bir tecavüz eğilimi, yani toplumda kendi kültürümüze ne kadar ters yapılı olan hareket tarzları varsa bunlarla ilgili ne yazık ki çok üzücü şeyler yaşanıyor ve bununla alakalı bir damarlarınız ortamı oluşsun istemedim açıkçası. Ve derlediğim maddelerle alakalı erkekleri ilgi bakımından çekici kılan bazı yönlerinden bahsetmek istiyorum. Ama onun öncesinde yorumlarda yeni konularla alakalı katılımlarınıza çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu ilk defa izleyecek olanlar varsa ve kanalıma ilk defa abone olanlar varsa ve yeni tanıştığımız herkese merhabalar diyorum. Kanalıma hoş geldiniz ve konuyla ilgili ilk maddemiz koku ve sakal konusu. Özellikle erkeklerde koku kısmı insanların, özellikle bayanların üzerinde kalıcı bir hafıza bırakacak kadar yapıcı bir şekilde onları ilgilendiren ve her akıllarına geldiğinde de özellikle onları anımsatan hoş anı ve durumlardan ibaret oluyor. Çünkü bazen kişiyi görmeseniz bile koku gibi bir durum aklınıza geldiğinde o kişinin iyi taraflarını veya kendisini çok rahat bir şekilde anımsayabiliyorsunuz. Bunun yanında aynı zamanda artık eskiden Osmanlı döneminde bu çok daha fazlaydı. Sakallı erkekler ve sakal kültürü çok daha farklı bir konumdaydı ama son zamanlarda ülkemizde gene sakalla ilgili kısımda özellikle erkekler bir moda akımı demeyelim ama bakımlı olma konusunda kendilerine ait çok daha fazla ve farklı şeyler, rol modeller özellikle üstlenmeye başladılar. Burada da tabii o şeyler yaşanıyor. Sadece bir sakal konusu değil, aynı zamanda vücuda sürülen koku kadar sakala sürülen koku da burada açıkçası baştan sona çok tatlı ve çok farklı bir şekilde kadınların ilgisini farklı yönde çeken şeylerden bir tanesi. Ve ne olursa olsun artık sakal bakım ürünleriyle de alakalı ürünler çıkmaya başlamış bulunmakta. Tabii sakalını düzleştirenlerden tarayanlara, farklı moda girenlere kadar herkes de bununla alakalı hoş bir nüans, hoş bir anı akılda kalıyor ve özellikle bayanların dikkat ettiği ilk kuram olan koku ve sakal konusu burada yerini gayet ciddi bir şekilde koruyor.
İkinci konumuzsa bir kişiyi tanısın veya tanımasın özellikle centilmenlik, cömertlik ve kibarlık konusunda ön planda olan erkeklerimiz ve bununla alakalı gerçekten bu erkek grubu çok fazla dikkat çekiyor. Aslında çok hoş bir şey. Bayanların yardımsever, centilmen, daha doğrusu bizim kendi toplumumuzda zaten özellikle toplu taşımada olsun veya yardım edilmesi gereken herhangi bir durumla alakalı olsun erkeklerimiz bu konuda fazlasıyla yardımsever. Özellikle bunu iyi niyet çerçevesinde belirtiyorum. Kesinlikle bir art niyet yok. Bu konuda da özellikle bayanlar bu taraftaki kendilerine kibar davranılan, cömert ve etrafa karşı da yardımsever olan erkekleri ilgi bakımından daha hoş buluyorlar. Gerçekten de toplumumuzun kendi kültürü bakımından da aslında birinci dereceden bizleri ilgilendiren bir konu bu. Tabii böyle bir toplum yapısında böyle insan karakterlerine sahip olmak gerçekten çok gurur verici bir şey. Tabii ki erkeklerimiz bu davranışlarından hiçbir zaman ödün vermeden gerekli şekilde toplumda her an, her ne olay olursa olsun bu gibi durumlarda çok rahat şekilde hiçbir yardım esirgemeden veyahut da önün arkasını düşünmeden her şekilde centilmenlik ve cömertliklerini bayanlara karşı gösteriyorlar. Özellikle bu bahsedeceğim 10 maddenin en çok tutulan ve tercih edilen araştırmalar neticesinde yapılmış bir tespit çalışması bu. Evlerinde evcil hayvan bakan erkekler de kadınlar tarafından ilgi çekici bulunuyor. Çünkü evinde bir canlıya ayırabildiği zamanı, özeni, gayreti ve birçok şeyi aynı zamanda kadınlara da ayrılabileceği düşünülüyor. Çünkü biliyorsunuz baktığımız canlılar, hayvanlar dili olmayan, ağzı olan, konuşmayan, kendi duygu ve ifadelerini tamamıyla normal süreçte bizlere karşı göstermiş olduğu sempatik davranışlarıyla belli eden canlılar. O yüzden hayvan olgusuna sahip olan erkeklerin bu konuda kadınlar tarafından daha ilgi çekici bulunduğu araştırmalarda tespit edilmiş. Gerçekten de hem iyi bir stres atma aracı hem de dışarıda kedisini ya da köpeğini gezdiren veya farklı hayvan gruplarına bakan erkekler kadınlar tarafından daha ilgi çekici ve daha sempatik bulunuyorlar. Tabii bu artık günümüzde hemen hemen bakıldığında eskiden 10 evde bir tane hayvan bakılırken artık şu an günümüzde neredeyse hemen hemen büyük evlerin, daha doğrusu evlerin çoğunluğunda artık evcil hayvan bakılır duruma geldi. Dördüncü maddemiz, erkekler son zamanlarda dikkat ettiyseniz eğer konuyla alakalı özellikle modayı takip eden, kumaş pantolonlarda olmadığı kadar kısa çorap tercih eden ve benim ne yazık ki giymekten başarılı olamadığım bu pantolonların, kumaş pantolonların ayak bileğini gösteren formları Benim hep garibime gitmiştir. Hala da garibime gitmekte ne yazık ki. Tabii bununla alakalı modayı takip etmeyen kısmı değinmemin sebebi şu. Özellikle giyim konusunda bakımlı olan, ne giyeceğini bilen, kendi tarzına, çünkü bazı erkeklere dikkat edin özellikle konuyla ilgili sportman bir yapıya sahipse çok klasiğe yanaşmazlar. Hemen hemen tüm gündelik yaşantılarında özellikle de spor ve kendilerini belli eden, daha doğrusu da ön plana çıkartacak renklerle uyum içerisinde bir giyim kuşamına sahip olan erkekleri daha çok ilgi çekici buluyorlar. Açıkçası buna ben biraz katılıyorum çünkü insanın karakter yapısı aynı zamanda kendi giyimiyle alakalı yaptığı tercihleri de ortaya çıkartıyor. Buradaki zevki, buradaki kendi yaşantısından olan bazı parçaları ön plana çıkartma duygusu ve kendisini daha iyi hissetme olgusu kesinlikle kadınlar tarafından daha ilgi çekici bir şekilde bulunuyor. Özellikle toplumumuzda son yıllarda erkeklerdeki bazı evrimsel değişmeler ve yapılaşmalar tabii farklı hobiler kazanmalarına neden oldu. Kimisi kickbox yapıyor, kimisi fitness yapıyor, kimisi enstrüman çalıyor, kimisi farklı alanlarda kendilerini deşarj edecek hobilerle uğraşmaya çalışıyor. Ama şöyle bir tespit yapılmış, buna da katılıyorum açıkçası. Enstrüman çalan erkeklerin duygusal anlamda bayanlara daha rahat hitap ettiği ve özellikle onları duygusal anlamda daha iyi anladığı şeklinde bir betimlemesi var. Buna katılıyorum. Çünkü enstrümanla ilgilenen, özellikle müzik grubunda kendini bir, hani ruhun gıdasıdır derler ya, bir besleme yapmasını bilen bir kişi bununla alakalı duygusal betimlemeleri çok rahat yaşayan ve her konuda çevredeki toplumsal olayların da aynı zamanda bu DJ'likle alakalı kısma çok girmiyorum. Çünkü o bölüm biraz daha farklı bir alanda kalıyor. Yani müzik yapmak enstrümanla çok farklı bir şey. Yapılmış bir müziği uyarlamak, farklı bir hale getirmek çok farklı bir durum. O yüzden erkekler bu konuda kadınlar tarafından özellikle duygusal tarafta çok daha anlaşılabilir olduğu düşünüldüğü için de kadınlar tarafından ilgi çekici bulunmuş. Düşünsenize, hayatınızda biri var, enstrüman çalıyor, şarkı söylüyor, ses sanatlar yapıyor ve bazı zamanlarda da bunu sürprizlere dönüştürebiliyor. Kulağa çok hoş geliyor. Tabii yaş ne olursa olsun bu geliştirilebilecek bir durum. Özellikle erkeklere tavsiye ettiğim ve kesinlikle çaldıkları zaman ilgi çekici herhangi bir enstrümana, bu bakın darbuka bile olabilir. Yeter ki bununla alakalı kısımda rahat bir şekilde kendinizi deşarj ettiğinizi, kendinize bir şeyler kattığınızı görün. Emin olun bu yönden çok keyifli zamanlar geçirdiğinizi hem kendi başınıza hem de beraber olduğunuz insan anlamında çok güzel kaliteli saatler kendinize kazandırdığınızı göreceksiniz.
Son zamanlarda evcimen erkek yapısının oluşması ile beraber evde ev işleriyle uğraşan ama özellikle kadınların en çok ilgisini çeken şeylerden bir tanesi ise yemek konusu. Evde yemek yapan erkekler kadınlar tarafından daha çekici bulunuyor. Çünkü biliyorsunuz biskolata reklamı vardı ve bununla da alakalı özellikle böyle kaslı erkekler ya işte her kadın hayali olmalı falan durumları. De şöyle bir durum var. Bu tür erkeklerin aynı zamanda birden fazla kişiyle paylaşılma durumu demeyelim de istenme durumları da çok fazla oluyor. Kadınların aslında zorda kaldıkları durumlardan bir tanesi bu. O yüzden yemek yapan erkek modülü tabii günümüzde artık eşlerimize, sevgililerimize ve hayat arkadaşlarımıza bununla alakalı daha fedakar ve daha cefakar davranıyoruz. Çünkü artık hayat bütünleşmenin vermiş olduğu şeyde tamamıyla paylaşmayı gerektiriyor. Çünkü her şey paylaştıkça daha keyifli bir hale geliyor. Özellikle de burada yemek konusuna kadınlara kesinlikle hak verdiğimi söyleyebilirim. İnsanlar stresli oldukları zaman dilimi içerisinde çok fazla konuşacak şey bulamıyorlar. Hatta ben günümüzde şöyle görüyorum. Özellikle yeni nesil kuşakta bu çok fazla var. Bazen konuştukları konuları anlamakta zorlanabiliyorum. İşte İngilizce yabancı dildeki karakterleri artık öyle bir Türkçeleştirdiler ki onların söyledikleri şeylerle alakalı kısımda bazen Google'a uzanmak söz konusu olabiliyor. Bununla alakalı kısımda konuşmaya çalıştığınız erkek de gözlerine baktığı zaman bir kadın onun hedeflerinin, hayallerinin ve gelişilebilir ve geliştirilebilirlikle ilgili kısımlarında planlarının olduğunu gördüğünde bu tür erkekler kadınlar tarafından daha cezbedici bulunuyor. Çünkü günümüzde artık ekmek aslanın sindirimine gitmek üzere, onu almak ve mücadele etmek çok daha farklı bir konumda. Sürekli çalışmak, akıllıca çalışmak, özellikle ideal ve ciddi planlar yapmak çok farklı bir durumda. Ondan dolayı kadınların sohbet ettikleri erkek nezdinde hayalleri, planları ve programları olan erkekler çok daha cezbedici bulunuyormuş. Ben hep şundan yana olmuşumdur. Hayatım boyunca hala da öyleyim. Bir insanın hayali varsa bitmemeli. Yenileri eklenmeli ama bu bir insanın ömrünün yetebileceği durumda mantıklı bir çerçevede ve çevresine, yaşantısına paralel olabilecek bir yapıda olmalı. Ne olursa olsun burası çok önemli. O yüzden kadınlar bu tür erkeklerle konuşurken tabii onları dinlemek, hatta bunu beden dili itibariyle de dinlendiğini hissedilmesi onlar tarafından çok daha kucaklanıcı bir durum sergiliyor. 8. maddemizde Kadınların olduğu ortamda gene kendisi gibi davranan erkekler var. Evet, bu da gerçekten sükse bir ortama veyahut da normal bir ortamda diyebiliriz buna. Girildiğinde çok fazla hanımefendi varsa erkeklerin hormonal döngüde veyahut da tasvirsel konuda düşünmeye çalıştığı şeylerle alakalı kısımda bedensel davranışlarında bir takım değişiklikler olabiliyor. Konuşmaları değişebiliyor, bakışları değişebiliyor. Bununla alakalı özellikle beraber aynı ortamda bulunduğunuz, hatta beraber gittiğiniz kişiye karşı bile davranışları daha yapmacık veya sanki böyle tüm popülariteyi üstüne çekmeye çalışıyormuşçasına bir hareket ya da davranış tarzına girebiliyor. Aslında hiç gerek yok. Kendisini koruyan, muhafaza eden, olduğu gibi davranan, formatından ödün vermeyen erkekler bu konuda çok daha popülerliğini aslında koruyor. Özgün olmak, doğal olmak, yani bununla alakalı kısımda hiçbir şekilde ortamın rehavetine kapılmadan kendi gibi davranan erkekler kadınlar tarafından da ilgi ve çok çekici bulunuyorlar. Bu konuda da onlara hak veriyorum. Günümüz zamanında artık erkekleri zapt etmekten ziyade bayanların erkeklerin üzerindeki kurmuş olduğu o doğal hakimiyet süreci erkeklerin kendisine daha dikkatli ve çevresine karşı daha kontrollü olmasını gerektiriyor. 9. maddemizde zamanı ve bulunduğu, yaşadığı şeylerle alakalı kontrolü elinde tutan erkekler yer alıyor. Özellikle bayanların bir buluşma, bir randevu veyahut da konuyla alakalı yapılması gereken hayat planlamalarında bu konuda kendilerine dikkat eden erkeklerin daha çekici ve ortamlarda veyahut da yaşantılarında zor arzulanan, zor bulunan erkek tipi olarak görülüyor. Çünkü bu bir kariyer planlaması olabilir, bu bir seyahat planlaması olabilir, bu bir tatil planlaması olabilir. Ne olursa olsun bununla alakalı kısımda kendi içerisinde bütünleşmiş ve özellikle kendi planları olan ve sürekli olarak da zamanla alakalı kısımda tutarlılık gösteren erkekler daha çekici bulunuyor. Aslında ben iş hayatı yoğun olan erkeklerde bu durumu kesinlikle olmazsa olmazların arasında değerlendiriyorum. Şaşılmaması gereken durumlardan bir tanesi ve ne olursa olsun dakiklik, planlama yapmak, hayatı aynı zamanda idare etmekten ziyade kendi hayatını da idame etme sürecinde çok daha renkli tablolar ortaya çıkartıyor ve kadınlar tarafından da bu tip erkekler daha ilgi çekici bulunuyor.
10. maddemizde siz varsınız. Yani bununla alakalı kısımda özellikle kadınların, hanımefendilerin, biriciklerin burada yorumlarını merak ediyorum. Gerek Instagram DM'den gerekse bununla alakalı kısımda yorumlar bölümünden ve özellikle de YouTube'un bu videonun içeriğinin hemen altında bulunacak kısımdaki yorumlar bölümünden bunlarla alakalı kısımdaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bir erkekte gerçekten sizin ilginizi çeken şey ne? Evli olabilirsiniz. Bu bir çocuk bakan erkek olabilir, çocuklarla ilgilenen erkek olabilir veyahut da aklımıza gelmeyen aslında çok madde var ama bunları sınıflandırmak da çok doğru değil. Ama dünya standartlarında, yani dünya genelinde yapılan özel bir anketle beraber ortaya çıkan sonuçlar bunlar. Hak verdiğim şeyler var. Evet, maddelerin çoğuna hak veriyorum. Olması gereken durumlar. Çünkü bir insan, bir erkek özellikle kendisinde bununla alakalı kısımda ne kadar renkli bir hayat sunumu yaparsa hayat arkadaşına da veyahut da beraber olduğu kişi ya da kişilere çok rahat bir şekilde kendi hayatından keyifli anekdotlar tutturabilir ve paylaşabilir. Tabii bunların devamında güzel dostluklar, güzel beraberlikler, kaliteli bir çevrenin yakalanması gibi birçok durum söz konusu. O yüzden ne olursa olsun sizin yorumlarınız benim için önemli. Lütfen yorumlarınızı ve arkadaşlarınıza tavsiyelerinizi bizlerden eksik etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Sevdiklerinizle, yakınlarınızla, hep beraber olmak istediğiniz insanlarla beraber nice nice güzel günleriniz olsun. Ve Koç Özhan'ın kanalında yeni programlarla, yeni içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.